Herkese merhaba. Sonbahar geldi. Balkabağı mevsimi geldi. Öyleyse balkabağı kırlent yapalım. Kırlent için ben beyaz peluş bir kumaş seçtim. Dikdörtgen şekilde kestim. Tersini çeviriyoruz ve kenarlarından dikiyoruz. Basit bir şekilde bir torba, bir bere görüntüsü oluşturuyoruz. Bunu herkes yapabilir. Aslında açıklama dahi yapmaya gerek yok. Ama hiç bilmeyenler için fikir olsun istedim. Bu şekilde büzdükten sonra bakın aynen bir bere şeklini aldı. İyice bağladıktan sonra yüzünü çeviriyoruz. İçerisine silikon elyaf ya da boncuk elyaf tercih edebilirsiniz. Ben boncuk elyaf kullanıyorum. Boncuk elyafları torbamın içerisine doldurup ağzını bağlıyorum. Ve ağzını da tekrar yeterli derecede elyaf koyduktan sonra ağız kısmından da dikip iyice sıkıştırarak büzüyoruz ağzını. Bu şekilde arta kalan üst kısmından sap oluşturacağız. Fakat tamamen arta kalan kısımları birleştirip sap yaparsak çok fazla kalın olduğu için yaklaşık dörtte biri kadarını açıkta bırakarak diğerlerini, diğer kalan yerleri içine gömüyoruz tekrar bu delikten. Bu şekilde daha doğal, daha gerçekçi bir sap olmuş oluyor. Ve jüt ipimizle önce bir bağlıyoruz ve daha sonra boğumlarını yapmaya başlıyoruz. İstediğimiz kadar boğum oluşturabiliriz burada. Ben sekiz boğumlu olmasını istedim. Ve daha sonra boğumları oluşturduktan sonra sap kısmına iyice ipimizi sararak işlemimizi tamamlıyoruz. İşte bakın, herkesin yapabileceği şekilde çok basit bir yöntem. Şahane duruyor gerçekten. Siz de istediğiniz renkte, istediğiniz ebatta bal kabakları yapabilirsiniz. Arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Görenler bayılıyor bu arada. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.